Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle kadife iple bebek botu yaptım. Bunu da birlikte yapalım. Birini ben yaptım, bir tanesini de birlikte yapalım. Böyle bir pembe kadife ipim var benim. Ve üç numara tığım var. Bu sıfır bir yaşa kadar olabilir diye düşünüyorum. Buraya on beş tane zincir çekiyorum ben ve zincirlerimi sırt çekmiyorum. Çünkü aralarına batacağımız için gayet seyrek çekiyorum. Evet. on beş zincirimi çektim ve ipimin üstü, tığımın üstüne alaraktan iki tane buraya, ikinci zincirimin içine iki defa batıyorum. Üzerine doluyorum ama bir defa da çekiyorum. Birinci zincire iki defa batıyorum ve sonrasına her bir zincire bir defa batarak ilerliyorum. Zincirimin sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Her bir zincire bir defa ilmek alarak batıyorum. Son zincirime gelene kadar her zincire bir defa ilmekle batıp çıkıyorum. Ve son zincirime geldim burada. Son zincirimde bakın sırayımızı tamamladık. Son zincirimin içine aynı şekilde ilmek alarak batıyorum ama bir zincirin içine beş defa batıyorum. Burasını burun kısmı yapacağız. Tabanımızın burun kısmı olacak burası. O yüzden aynı zincirin içine beş defa batıyorum. beş defa battıktan sonra tekrardan aynen alttan devam ediyorum. Her bir zincirin içine bir defa bataraktan aynı sırayı sonuna kadar tekrardan tamamlıyoruz.
Evet, sıra sonuna geldik ve son tekrardan son zincirimizin içine yine iki defa batıyorum. İlk battığımızda da iki tane batmıştık. Sonuncuda da iki tane battım. Ve sıramızı tamamladık bu şekilde. Şimdi yeni sıramıza başlıyoruz. Yeni sıramıza başlarken ilmek alıyorum ama bu defa iki defa da çekiyorum. Burası topuk kısmımız. Topuk kısmımızda da iki, dört, altı diye bir yere iki defa batıyoruz. Birinciyi battım ve buraya da iki defa batıyorum. Ve tekrarında her bir, bakın bu kısmı yapıyoruz şimdi. İkinci kısma geçiyorum. Burada ilmek alarak her bir trabzanın içine batarak iki defa da çekiyorum. Birinci sıramızda ilmek aldık ama bir defa da çektik. Bu defa ilmek alıp iki defa da çekiyorum. Yani burası normal trabzan yapıyorum. Ve yine aynı şekilde burun kısmına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burundaki artırma yerimize gelene kadar ve buraya artırma yerine geldiğimde beş tane bir zincirimizin içine beş tane dolmuştuk. Bu defa her bir battığımız yere iki defa batacağız. Bu beş tane on tane olacak bu sefer. Burun kısmımızda. beş taneyi on tane yaptık ve tekrardan yine aynı şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Her bir trabzana bir defa batarak Evet, sıramızı tamamladık. Bu defada hiçbir artırma eksiltme yapmadan bir sıra daha aynı şekilde trabzan yaparak ilerleyeceğim. Hiçbir artırma eksiltme yapmıyorum artık. Her bir trabzanın tepesine bir defa batarak ilmek alıp bir defa batıp çıkacağım. Evet, sıramı tamamladım. Ve tekrardan topuk kısmındayız. Şimdi bakın burada trabzanlarımın dışına bir tarafını bırakıp bir tarafından batıyorum. Boynundan batıp çıkarıyorum. Bütün trabzanlarıma aynı şekilde batacağım bu sıra. İlmek alıyorum. Boynundan batıp tekrardan çıkarıyorum ve bir seferde çekiyorum. İlk sıra yaptığımız gibi yalancı trabzan yapıyoruz buraya. Boynundan batıp çıkarıp tekrardan ilmek alıp tekrar batıyorum. Yine her bir trabzana bir defa batarak ilerliyoruz. Bu sırada hiç başka bir şey yapmadan sadece bu taban kısmı belli olsun diye bu şekilde model verdim. Ve şimdi bu sıramızı tamamladık. Ve az önceki yaptığımızın bir ters bir düz halini yapacağım şu an. Birine önden boynundan batıp çıkarıyorum. Ve bunları ilmekli şekilde yine normal trabzan yapıyoruz. Bir de dıştan yapıyorum aynı şekilde. Bir dıştan bir içten böyle dişlerimiz oluşacak burada. Bu sırada da hiçbir şey yapmadan, artırma eksiltme yapmadan sadece bir önden bir de arkadan trabzanlarımı yapıyorum. Böylece modelimiz diş diş olacak.
Bakın bu şekilde dişler belli olmaya başladı artık. Bir ters bir düz. Yine sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Tekrardan topuk kısmına geldim. Ve burada topuk kısmında tekrar aynı ters ve düz olarak devam ediyorum sıramı. Burada da yine hiçbir eksiltmemizi, artırmamız yok bu defa. Top, topuktayız şu an ama uca geldiğimiz zaman eksiltme yapacağız. Burun kısmının eksiltmesini yapacağız şimdi. Yine bir ters bir düz trabzanlarımı yapıyorum. Evet, burun kısmımıza geldik. Burun kısmımızda ortalama tam burayı ortalıyorum burun kısmını. Ve dört bir yandan dört bir yandan trabzanlarımı sayıyorum. Dıştaki dişleri sayacağız dört diye. İki taraftan da dörder tane ayırıyorum. Burayı burun kısmı yapacağız. Dörder tane trabzanımızı ayırıyoruz buradan. Sekiz tane dışa gelen dişlerimizden dörder tane ayırdım. Ve burada tığımın üstüne tekrardan aldım ve içten dıştan birer tane iki tane gözü birden alıyorum. Bakın hem iç tarafını alıyorum hem dış tarafını. İki ilmeği bir alıyorum ve bir defa çekip birini bırakıyorum. Ve yine aynı şekilde tığımın üzerine doluyorum. İkinciyi de o şekilde alıp ikisini bir çekiyorum. Üç tane ilmeği birden çekiyorum. Burun kısmımızı yapmak için eksiltme yapıyoruz burada.
Burada dört dört sekiz tane ilmeğimiz vardı. Dişimiz, trabzanımız vardı. Bunları dört taneyi yine dört tane olacak ama bunların dört tane dediğim dış dişleriydi. Birer tane de içlerinde olduğu için sekiz gözü dört göze düşüreceğiz. Birinci sıra eksiltmemiz bu şekilde. İki gözü bir göze çevirerek bakın birinci sıra eksiltmemizi yaptık. İki gözü tek göz yaparak eksiltmemiz oldu. Burada sekiz tane ilmekten on altı tane ilmek vardı. Tekrardan sekiz tane oldu burası. Ve bu şekilde topuğa kadar tekrardan devam ediyorum. Tekrardan kesim yerine geldiğimiz zaman ikinci sıra kesimimizi yapacağız. Şimdi ters düz trabzanlarımızı devam edelim. Yine tekrardan burun kısmımıza geldik. Ve burada bu defa az önce iki gözü bir göz yapmıştık. Bu defa da aynı şekilde o topladıklarımızın ikisini bir toplayacağız. Ve bir sıra daha eksiltmemizi yapacağız burada. Bir taktım, çıkardım. Tekrar ikinci ilmeğimi aldım. Tekrardan onu da çıkardım. Ve iki gözü tek göz yaptım yine.
Ve ikinci sıra eksiltmemizi de aynı şekilde tamamladık. Sırayı tamamlıyoruz şimdilik. Üçüncü sırada zaten burun kısmımız bitmiş olacak. Bakın ikinci sıramızı yaptık. Zaten artık burnu, patiğimizin burun kısmı belli oldu. Son sıramızı da yapalım. Yine burunda tamamen son eksiltmemizi yapacağız. Tekrardan eksiltme kısmına geldim. Her bir eksilttiğim gözün içine bir defa batıp ilmek alıyorum tığıma. Bunların hepsini dört ilmeği birden çekeceğiz. Ve bu son eksiltme sıramız. dört ilmeği birden çektim ve eksiltmelerimi bir tamamladım burada. Son sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bu sırayı bitirdikten sonra da püskül yapımına geçeceğiz. Ama siz biraz daha boyunu uzatmak isterseniz tabii ki bir sıra iki sıra daha yapabilirsiniz. Bana bu kadar büyüklük iyi geldi. Son sıramızda püskülümüzü yapacağız.
Evet, bu şekilde patiğimizi tamamladık. Son sırayı da tamamladım. Şimdi bu püskül kısmını yapalım. Bakın isterseniz böyle üç parmağımıza denk getirerek yapabilirsiniz püskülünüzü. Böyle boyutunu ayarlayabilirsiniz. Parmaklarınızı sararak yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde bir aparatınız varsa elinizde, aparata sararak bu şekilde boyutları tamamen aynen olabilir. Hangisi daha kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz.
Böyle bir aparatta yaptığınız zaman boyutları tamamen aynen olur. Ben sizlere ikisini de göstermek istedim. Siz hangine daha faydalı bulursanız o şekilde yapabilirsiniz. Bakın buradan çıkarıyoruz sonrasında. Hepsi aynı boyutta oluyor. Ben tamamladım. Son püskülümü de yaptım ve buradan çıkardık. Bu aparatla yapması çok daha kolay oluyor. Çünkü büyüklü küçüklü değil, hepsi aynı boyutta olduğu için buradan ipimizi kesiyoruz. Ev patiğimiz olmuş oldu. Çok güzel, yumuşacık. Bir yaşındaki bebeğe olabilir diye düşünüyorum. sıfır bir yaş arası olabilir diye düşünüyorum. Sizler de izlerseniz, beğenirseniz çok memnun olurum. Umarım sizler de denersiniz. Çok kolay yapımı var. Gerçekten çok çabuk yapılıyor. Bir saatte bir iki çiftini yapabilirsiniz yani kolaylıkla. Bir yumaktan iki tane bebek patiği çıkabiliyor. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.